Hocam bugün e, futbol okulu faaliyetleri de başladınız, ücretsiz değil mi?
Evet.
E, neler söylemek istersiniz? Bilgi verir misiniz?
Şimdi bu sene e, hazır okullar kapandıktan sonra her sene düzenlemiş olduğumuz futbol okullarını yönetimimizin almış olduğu e, kararla ve güncel şu anki mevzu e, maddiyat daha çok öne çıktığı için herkes çocuklar her çocuk spor yapabilsin diye hem yöneticilerin hem de bizlerin almış olduğu bir kararla e, futbol okullarını ücretsiz yaptık. Katılımda bayağı olacağını tahmin etmiştik ama bu kadar bayağı yani daha şey oldu, yani beklenenden fazla oldu. Bayağı bir katılım oldu. Burada tamamen çocuklarımız maddi gözetmeksizin parası olan da olmayan da spor yapsın. Haftanın iki günü burada futbol kursuna gelsin. Eğitimini alsın. Evden, bilgisayardan gibi materyallerden uzak kalsın için, kalması için böyle bir şey düzenledik. Aileler de çok memnun. Bizler de çocukların burada mutlu olmasından, bir şeyler kazanması, kazanmasından çok mutluyuz. O yüzden böyle bu sene böyle bir etkinlik düzenledik Ömer abi.
E, bu futbolun yanı sıra spor yapmaları çok önemli hocam, değil mi? Gelecekte sağlıklı şeyler oluşması için.
Kesinlikle. Şimdi e, amacımız burada futbolcu yetiştirmektense önemli ilk önce iyi bir çocuk, iyi bir gelecek, iyi bir birey yetiştirmek. Çocuklar burada aynı zamanda futbolun dışında e, sporun ne olduğunu, e, beslenmenin, iyi ve düzenli alışkanlığın nasıl yapıldığını, nelere dikkat edilmesi gerektiğini, bu maalesef ki çocuklarımızın her her velinin e, serzenişte bulunduğu, bu yeme içme alışkanlığı olsun, e, diğer alışkanlıklar olsun. Bunları bir nebze okullar açılıncaya kadar düzene sokabilirsek, çocuklarımızı da burada e, tutabilirsek ne mutlu bize. Beklentimiz ve temennimiz tamamen çocukları buradan kötü alışkanlıklardan ve evdeki materyallerden uzak tutup burada çocuklarımızı tamamen spor yapsın. Futbol o ayrı. Öncelik spor.
Spor değil mi hocam?
Kesinlikle.
Peki teşekkür ediyorum. Var mı başka eklemek istediğiniz?
Buradan her katılan çocuklarımızın velilerin olsun, aileler olsun, çocuklar olsun. İnşallah gelecekte güzel yerlere, iyi şeylere vesile oluruz. Herkesin buraya gelen yöneticilerim de herkese teşekkür ediyorum. Böyle bir imkanları öğrencilerimiz ve ailelerimiz sunduğu için. Herkese saygı ve sevgilerimi sunuyorum.